Evet arkadaşlar, şimdi karbonhidrat ve lipid metabolizmasını konuştuk. Hızlı bir şekilde bu konuştuklarımızı birbirine entegre edeceğiz. İlk başta metabolizmaya giriş demiştik. Şimdi ise entegrasyon, açlık ve tokluk konuşacağız. Özellikle toklukta arkadaşlar bildiğiniz üzere yemeklerden sonraki iki dört saatlik dilimimiz bizim tokluk dilimi olacak. Bu aralıkta plazma glukoz, amino asit ve triaçilgliserol konsantrasyonları geçici olarak artacak. Özellikle biliyorsun ki artan glukoz pankreasın beta adacık hücrelerinde insülin salınımına neden oluyor. Bu oran artınca, yani insülin glukagon oranı artınca organizmadaki substrat akışı arkadaşlar özellikle glikojen sentezini, triaçilgliserol ve protein sentezini arttırma yönünde oluyor ve toklukta hemen hemen bütün hücreler glukozu yakıt kaynağı olarak kullanıyor. Şimdi teker teker şu merkezlerden bahsedeceğiz. Bu merkezlerin temel özellikleri var. Bunlardan birincisi karaciğer. Toklukta besin dağıtım merkezi. Hocam portal dolaşımda artan besinler karaciğere uğruyor ve karaciğer eğer bu besinleri depolarsa depoluyor. Depolamıyorsa alıyor, perifere genel dolaşıma gönderiyor. İlk olarak biz e, glukoz metabolizmasından bahsedelim. Karbonhidrat metabolizmasından bahsedelim. Arkadaşlar bağırsaktan karbonhidratlar emildi, glukoz emildi. Özellikle karaciğeri glut ikilerle alındı hocam. Glut ikilerle alındıktan sonra glikolize e, yine glukokinaz aracılığıyla sokuldu. Hocam burada glut ikiler ve glukokinaz yüksek K M ve Vmax'ta çalışırlar ve bu sayede karaciğer portal dolaşımdan böyle kepçe kepçe glukoz kaldıracak. Sonrasında bu glukozdan bildiğin üzere glukoz altı fosfat sentezlenecek şu glukokinaz basamağında. Glukoz altı fosfatlar işte çeşitli yönlere gidecek. Bunlardan bir tanesi karaciğerde glikojen olarak depolanmak olacak. Bir diğeri pentoz fosfat yoluna gidecek. N A D P H sentezlenecek. Bu N A D P H bizim için çok önemli. Neden? Çünkü biz bu N A D P H'lardan birazdan yağ asidi sentez, sentezlerken indirgeyici ekvivalan kullanacağız. Arkadaşlar özellikle glikoliz hızlanacak, pürüvat sentezlenecek. İşte bu pürüvat asetil koa'ya dönüşecek. Mitokondride asetil koa T C A'ya girecek. T C A bir süre sonra yavaşlayacak, sitrat birikecek, sitoplazmaya gidecek bu sitrat. Bu sitrat sitoplazmaya gittikten sonra sitoplazmada bazı yolakları inhibe edecek, bazı yolakları özellikle asetil koa karboksilazı yağ asidi sentezin hız kısıtlayıcı basamağını aktive edecek ve ne olacak arkadaşlar? Benim bu asetil koa karbonlarımdan karaciğerde yağ asidi sentezlenecek. Bu yağ asitleri de triaçilgliserollere takılarak V L D L olarak dolaşıma gönderilecek arkadaşlar. Karaciğerde özellikle yağ asidi sentezi ve kolesterol sentezi toklukta bizim için artacak. Triaçilgliserol V L D L salınımını unutmuyoruz. Peki amino asit metabolizmasına bakalım. Gel şimdi. Hocam amino asit metabolizmamda özellikle portal amino asitler artacak. Karaciğere amino asit girişi olacak. Plazma proteinleri gibi birçok proteinler sentezlenecek. Amino asit karbon iskeletleri metabolize edilecek. Ancak lütfen unutma, dallı zincirli amino asitler karaciğerde metabolize edilmezler, dolaşıma dahil edilecek.
Adipoz dokunun tokluktaki olayı ise enerji depolamak hocam. Açlığa hazırlık yapıyor. Peki ilk olarak karbonhidrat metabolizmasından bahsedelim. Biliyorsun ki adipoz dokuda glut dört var arkadaşlar ve insülinle indüklenen, insülinle membrana çıkarılan bir glut bu. Bu glut dört glukozları içeri alıyor. İçeri alınan glukozlar hızlı bir şekilde glukoz altı fosfatlara dönüştürülüyor. Bu glukoz altı fosfatların bir kısmı heksoz monofosfat yoluna gidiyor. N A D P H sentezleniyor. Bir kısmı ise piruvata gidiyor ve az önce konuştuğumuz o yolak üzerinden asetil koalar ve yağ asitleri sentezleniyor. Bu yağ asitleri adipoz dokuda triaçilgliserol olarak depolanıyor. Diğer bir taraftan adipoz dokudaki lipid metabolizmasına baktığımızda zaten ben bu asetil koalardan sentezledim. Ek olarak az önce karaciğerden gönderilen V L D L adipoz dokunun girişinde lipoprotein lipaz enzimiyle sindirildi. Değil mi? Bu enzimle sindirildi. Lipoprotein lipaz V L D L içerisindeki yağ asitlerini aldı. Şilomikronlar içerisinde bağırsaklardan emilen şilomikronlar içerisindeki yağ asitlerini aldı ve onları da depoladı arkadaşlar. Sonrasında ne olacak? Sonrasında bu şilomikron kalıpları ve V L D L kalıpları bildiğiniz üzere karaciğer tarafından dolaşımdan kaldırılacak arkadaşlar. Özellikle benim lipolizimin inhibe edilmesi lazım. Yağ dokuda bu inhibisyonu insülin gerçekleştirecek. Ek olarak şurada asetil koa karboksilazın bir ürünü vardı. Neydi onun adı? Malonil koa'ydı arkadaşlar. Bu malonil koa gidecek e, yağ asidi yıkımının yani lipolizin beta oksidasyon hız kısıtlayıcı basamağı C P T biri inhibe edecekti. Toklukta adipoz doku bunları yapacak. Haydi gel bakalım iskelet kası, dinlenme halinde iskelet kası arkadaşlar. Ya ben bu iskelet kası ile ilgili soru bekliyorum. Vurgusunu yapacağım. Hocam burada da yine özellikle baktığımızda benim glut dörtlerim var. Glut dörtler içeriye glukoz alacak. Bu glukozdan temelde glikojen sentezleyecek kas dokusu. Yalnız kas dokusuyla ilgili şunu bilmen lazım. Özellikle iskelet kası glukozu, amino asidi, yağ asidini, keton cisimlerini enerji kaynağı olarak kullanabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla temelde toklukta dinlenme halinde enerji kaynağı olarak glukozu kullanıyor. Ama diğer bu saydığımız dört molekülde enerji kaynağı olarak kullanabiliyor. İçeri aldığın özellikle e, glukozdan glikojen sentezleyeceksin hocam. Bizim için önemli. Lipid metabolizmasına baktığımda bu dokularda da yine şilomikron ve V L D L metabolize ediliyor. Sadece şeyde değil, yağ, e, yağ dokuda değil. Bu dokularda da yine lipoprotein lipaz etkisiyle şilomikron ve V L D L metabolize ediliyor. Yağ asitleri içeri alınıyor, enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Toklukta iskelet kasının primer kaynağı glukoz, onu biliyorsun. Ama yağ asitleri içeri alınıp enerji kaynağı olarak kullanılabiliyor. Ek olarak amino asit metabolizması ile ilgili amino asit girişi artıyor, protein sentezi artıyor. Bunlar hep insülinin etkisi aslında arkadaşlar. Dallı zincirli amino asitlerin katabolizması, metabolizması burada gerçekleşiyor. Açığa çıkan amino asitlerin, yani açığa çıkan karbon, e, açığa çıkan karbon iskeletini ya yeni protein sentezinde ya da enerji için kullanıyorsun hocam.
Bu şekilde beyinde toklukta özellikle glukoz bağımlı enerji üretiyor. Tabi burada glut bir kan beyin bariyerinde bulunur. Glut üç ise nöronlarda bulunur. Unutmuyorsun. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak tokluk durumunda bildiğin üzere insülin hakimiyeti var. İnsülin glukagon oranı artıyor. Arttığında ne oluyor? Haydi bakalım. Glut dörtler kas veya dokuda membrana çıkıyor. Glukoz girişi. Hatta bu insülinin en hızlı etkisiydi hatırlarsan. Glukokinaz, P F K bir ve piruvat kinaz, bunlar glikolizin hız kısıtlayıcı basamakları. Bunlar aktif oluyor. P F K iki kas dokuda aktive olmaz ama karaciğerde aktive olur. Lütfen unutma. İnsülin tarafından glukoz altı fosfataz, fruktoz bir altı bifosfataz, frukto, e, fruktoz iki altı bifosfataz, P E P C K, piruvat karboksilaz. Bunlar da glukoneogenezle ilişkili enzimlerdi temelde. Bunlar inhibe oluyor. Glikojen sentaz aktive oluyor. Glikojen yıkımı inhibe oluyor arkadaşlar. Şurası şöyle yanlış ok olmuş, inhibe oluyor. Glukoz altı fosfat dehidrogenaz pentoz fosfat yolunun kontrol basamağı bildiğiniz üzere aktif oluyor ve N A D P H sentezi artıyor. Piruvat dehidrogenaz bildiğiniz üzere mitokondriyal enzim asetil KoA sentezini arttırıyoruz. Bunlar T C A ve yağ asit sentezine katılıyor. Asetil KoA karboksilaz yağ asit sentezinin hız kısıtlayıcı basamağı, yağ asit sentezi artıyor. Triaçilgliserol sentezi ve V L D L sentezi artıyor. Lipoprotein lipaz özellikle şilomikron V L D L metabolizmasında bizim triaçilgliserollerimizi e, yani bu, bunların içindeki triaçilgliserolleri yıkıyor. Adipositlerde triaçilgliserol sentezi artıyor. Çünkü içinden yağ asitlerini alıp adipositlere aktarmış oluyorsun. Adipositlerde depolamış oluyorsun. H M G CoA redüktaz aktivasyonu da ekspresyonu da artıyor ve kolesterol sentezi artıyor. Hocam ek olarak bunlar insülin hakimiyetinde defosforilasyonla olan düzenlemelerde, bir de insülin hakimiyetinde çalışıp da fosforile bir şekilde aktive olan üç enzimden bahsetmiştim. Bunlardan bir tanesi fosfodiesteraz, bir diğeri protein fosfataz, bir diğeri ise sitrat liyazdı arkadaşlar. Lütfen bu tabloyu önemseyin, unutmayın. Açlıkta ise organizma hayatta kalmak zorunda ve burada tam tersi glukagon insülin oranı artıyor. Bu artış neticesinde arkadaşlar glikojen yıkılıyor, tak yıkılıyor, protein yıkılıyor. Ek olarak beta oksidasyon ve keton sentezi artıyor. Peki karaciğerin açlıktaki rolüne baktığımızda temel görevi kan şekerinin düşmesini engelleme. Ek olarak dokulara enerji kaynağı olarak karaciğer ne gönderecek? Keton cisimlerini gönderecek. Glukoz ve keton cisimlerini bu şekilde gönderiyor. Özellikle karbonhidrat metabolizmasına baktığımızda temelde ilk on sekiz yirmi dört saatte karaciğer ne kullanıyor arkadaşlar? Glikojen kullanıyor. Glikojeni parçalıyor. Sonrasında ee, tabii ki bu glikojen yıkımı esnasında yavaş yavaş, hatta bazı textbooklarda dört altı saat sonra glukoneogenez yavaştan yapılmaya başlanıyor ve on sekiz yirmi dört saatten sonra glukoneogenez kan şekerini regüle etmenin Temel merkez yolağı oluyor arkadaşlar. Özellikle glukoz altı fosfataz burada çok önemli bir enzim. Şuraya serbest glukozu çıkarma adına biz önemli, unutmayalım. Lipid metabolizmasına baktığımda yağ asitlerinin beta oksidasyonu artıyor. Açığa çıkan asetil koaları bir kısmını T C A'ya gönderiyoruz arkadaşlar. Ve glukoneogenezin enerjisini elde ediyoruz bizler aslında. Bir kısmı ise bu asetil koalardan keton cisimlerine dönüştürülecek ve karaciğer keton cismini sentezleyip periferik dokulara gönderecek arkadaşlar. Bak burada şöyle bir muhabbet var. Bu muhabbet biraz böyle aslında TUS'ta şıklar arasına yerleştirilebilecek bir muhabbet. Şimdi uzamış açlığın başlarında keton cisimleri artıyor. Keton cisim sentezi artıyor. Bunun özellikle artışı amino asit karbon iskeletlerinden glukoneogenez yapma ihtiyacını azaltıyor ve bu sayede baktığında önemli kas proteinleri korunuyor arkadaşlar. Önemli. Ama daha da uzarsa açlık o zaman mecburen yıkacaksın. Çünkü hayatta kalmak kası korumaktan daha önemli. Adipoz doku açlıkta ne yapacak? Toklukta depoladıklarını yıkacak arkadaşlar. Burada içeride glut dört vezikülü var. Çıkmadı çünkü artık insülin azaldığı için glut dört içeride. Bundan dolayı hepatik glukoneogenez ile sentezlenen glukoz açlıkta adipositlere giremez. Çok önemli. Peki ne yapacak bu adam? O zaman elindeki lipidleri yakacak, triaçilgliserolleri yıkacak. Triaçilgliserolleri yıktığında işte içinden yağ asitleri çıkacak. Bu yağ asitlerini beta oksidasyon yapacak. Gliserolü dolaşımdan kaldıracak arkadaşlar. Özellikle açlıkta lipoprotein lipaz aktivitesi de azaldığı için dolaşımdaki lipoproteinlerden de yağ asit alamaz. Bak unutma. Açlıkta bu adamda glut dört yok. Dolaşımdan glukoz alamaz. Açlıkta bu adamın lipo, lip, e, lipoprotein lipaz aktivitesi de azaldığı için e, membran dolaşımdaki lipoproteinlerden de bir şey alamaz. O zaman mecbur kendi kendine bir şeyler üretmesi lazım. Önemli noktalar. Şimdi geldik dinlenme halinde iskelet kasının açlıkta ne yaptığına. Hocam bak. Amino asit metabolizmasından bahsedelim ilk olarak. Amino asit metabolizmasında, daha doğrusu şöyle yapalım. Ee, karbonhidrat lipid metabolizmasını konuşalım. En son amino asit metabolizmasını konuşalım. Gel sen de şöyle. Şimdi dinlenme halindeki iskelet kası temelde açlıkta yağ asitlerini kullanacak. Tamam, unutma. Temelde yağ asitlerini kullanacak bu adam. Peki toklukta ne kullanmıştı? Glukoz kullanmış. Karbonhidrat metabolizmasında özellikle glut dört yine burada veziküler halinde bulunduğu için hepatik glukoneogenez ile sentezlenen glukoz bu da kaslara giremeyecek. Özellikle lipid metabolizmasında açlığın erken fazında yağ asitlerini ve keton cisimlerini kullanarak bu adam enerji elde edecek. Uzamış açlıkta ise temelde yağ asitlerini kullanacak. Çünkü uzamış açlıkta keton cisimleri beyne lazım. Peki beyin niye glukoz kullanmıyor? E çünkü uzamış açlıkta glukoz kime lazım? Eritrosite lazım. Tamam.
Beyin açlığın ilk kısımlarında keton cisimlerini o kadar da aktif kullanmıyor. Ama uzamış açlıkta mecburen yüzde yirmi enerjisini beyinden, yüzde yirmi enerjisini keton cisimlerinden karşılıyor. Bu da önemli. Özellikle glukoneogenez ihtiyacını azaltıp bu da yine kas proteinlerinin sekonder olarak yıkımını azaltan bir şey. Baktığımda amino asit metabolizmasında açlığın erken fazında kas proteinleri yıkılıyor. Özellikle dallı zincirli amino asitlerin yıkımı sonucu sen biliyorsun amonyaklar alanin, glutamin içerisinde dolaşıma gönderiliyor. Alanin hepatik glukoneogeneze en fazla katkı sağlayan amino asit uzamış açlıkta dediğim gibi beyin glukoz yerine keton cismi kullanıyor ve kas proteinlerinin yıkımı azalıyor. Hocam beyin açlıkta, uzamış açlıkta keton cisimlerinin primer kullanım yeri. Ancak açlığın başlarında, uzamış açlığın başlarında hala glukoz kullanıyor, önemli. Geldik böbreklere. Ya burada biraz böyle bilgi sorusu gelebilir belki ama şöyle değineceğiz. Hocam biliyorsun glukoneogenez yüzde doksan karaciğerde yapılır. Ancak uzamış açlık olursa böbrekler glukoneogenezin majör merkezlerinden biri haline geliyor ve ek olarak ince bağırsaklar da devreye giriyor. Bunu bir hatırlıyorsun. Ne oldu hocam? Benim dallı zincirli amino asitlerimin katabolizması sonucu plazmaya verilen amino asitlerim vardı. Bunlardan alanin karaciğer tarafından alındı, değil mi? Karaciğer tarafından glukoneogeneze dahil edildi. Glutamin böbrekler tarafından alınıyor ve glutaminaz ya da e, glutaminaz sonrasında bu glutamin glutamata dönüşüyor. O da glutamat dehidrogenaz ile katabolize ediliyor ve parçalanıyor. Açığa amonyak çıkıyor. Bu amonyak özellikle idrarla uzaklaştırırken hidrojen ve keton cismi bağlıyor ve bak ketoasidozdan koruyor seni. E, sistemik asidozdan koruyor ve dolayısıyla bu tamponizasyon mekanizması hocaların sorulabileceği, sorabileceği mekanizmalardan biri halinde bence. Geldik son slaytımıza. Hocam glukagon hakimiyetindeyken karaciğerde glikoliz enzimleri inaktif hale geliyor. Glukoneogenez enzimleri aktif hale geliyor. Glikojen sentaz inaktif hale geliyor. Glikojen fosforilaz aktif hale geliyor. B altı kullanılır, unutma. Asetil-CoA karboksilaz yağ sentezi inhibe oluyor. Hormon sensitif lipaz aktivitesi artıyor. Lipoliz aktif oluyor adipositlerde. Perilipin fosforilasyonu oluyor. Biliyorsun perilipin normalde triaçilgliserolleri koruyan bir kılıf. E, fosforile edince perilipin de dağılıyor. Lipoliz aktive. Ancak şunu lütfen unutma. Açlıkta karaciğerdeki etkiler temelde glukagona aitken periferdeki etkiler kime aitti? Epinefrine aitti. H M G CoA redüktaz aktivitesi de transkripsiyonda baskılanıyor. Kolesterol sentezi azalıyor. Adenilat siklaz, siklik A M P, protein kinaz A üzerinden fosforilasyon fazı kullanılıyor açlıkta. Haydi bakalım azot metabolizmasına devam ediyoruz.